Herkese merhaba. Finans dünyasında servet oluşturmanın iki temel yolu var ama bu yollar o kadar sık karıştırılıyor ki trading ve yatırım. Bunlar sadece farklı stratejiler değil, aslında tamamen farklı iki felsefe. Bugün hangisinin size daha çok uyduğunu anlamanız için bu iki yaklaşımı basit ama çok güçlü metaforlarla masaya yatıracağız. Peki, finansal hedeflerinize giderken kendinizi nerede görüyorsunuz? İşte bu soru aslında her şeyin kilit noktası. Bu soruya vereceğiniz cevap, trader'ın o hızlı temposunun mu yoksa yatırımcının sabırlı inşa sürecinin mi size daha uygun olduğunu anlamanızı sağlayacak. Hadi ilk yol neymiş ona bir bakalım. Evet, ilk yolumuzla başlıyoruz. Trader'ın o hızlı, adrenalin dolu dünyası. Hani başta bir metafor kullanmıştık ya, yolcu diye. Hatta belki de sürekli yeni bir müşteri arayan bir taksi şoförü demek daha doğru olur. İşte o kişi bu yolda ilerliyor. Trader'ın mantığı aynen o taksi şoförü gibi işler. Bir yolcuyu, yani parayı, diyelim ki düşük bir fiyattan alıyor ve daha yüksek bir fiyatta indirip aradaki farktan hızlıca karını alıyor. Sonra ne mı yapıyor? Durmuyor. Hemen bir sonraki yolcuyu, bir sonraki fırsatı aramaya başlıyor. Ve bakın, bu slayttaki maddelere bakınca en can alıcı nokta bence psikoloji kısmı. Çoğu insan traderlığı sadece grafiklere bakıp çizgi çekmek sanıyor ama <laughs> asıl olay o değil. Asıl olay saniyeler içinde o inanılmaz baskı altında soğukkanlı kalıp doğru kararları peş peşe verebilmek. Bu gerçekten müthiş bir zihinsel disiplin istiyor. Bir trader için bir şirketin on yıl sonra ne olacağının pek bir önemi yoktur açıkçası. Onların tek bir odak noktası var. Bu varlık önümüzdeki saatte ne yapacak? Ya da yarın, belki de haftaya. Bütün olay o anlık kısa vadeli fırsatları yakalamakla ilgili. Tamam, o hızlı şeridi geride bıraktık. Şimdi direksiyonu kırıyoruz ve tamamen farklı bir manzaraya geçiyoruz. İşte ikinci yolumuz. Analojimizdeki o sabırlı inşaatçı var ya, işte onun planını çizdiği, daha yavaş ama çok daha kararlı adımlarla ilerlediği yol bu. Yatırımcının mantığı ise bir arsa alıp üzerine zamanla değeri katlanacak, sağlam temelleri olan bir bina inşa etmeye benziyor. Amaç ne? O binanın değerlenmesini beklemek ve belki de bu süreçte kiraya verip pasif gelir elde etmek. Yani bir değer yaratmak ve o değerle birlikte büyümek. Yatırımcının özelliklerine baktığımızda trader'ın tam zıttı bir karakter görüyoruz. Sabır, sükunet, burada al ve tut mantığı daha baskın. Tabii ki bu tamamen unutmak anlamına gelmiyor. Arada bir temelleri kontrol etmek, her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak şartıyla. Bir yatırımcı günlük fiyatlardaki o iniş çıkışlarla, o gürültüyle pek ilgilenmez. Onun kafasındaki asıl soru şudur. Bu şirket on yıl sonra nerede olur? Temelleri ne kadar sağlam? Büyüme potansiyeli var mı? Odak tamamen gelecekte.
Evet, iki farklı dünyayı da şöyle bir turladık. Peki bu iki zihniyeti alıp yan yana koyduğumuzda ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Haydi şimdi en net karşılaştırmayı yapma zamanı. İşte bu tablo aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. Bir tarafta anlık fiyat hareketlerine odaklanan spekülasyon var, diğer taraftaysa şirketin kendisine, yani kalıcı değere odaklanan bir sahiplik zihniyeti. Fark bu kadar net. Ve işte en önemli ayrım. Bunlar sadece farklı teknikler değil, bunlar tamamen farklı yaşam tarzları ve farklı hedefler demek. Biri, yani trading, sürekli ekran başında olmayı, yüksek enerji ve dikkat gerektiriyor. Diğeri, yani yatırım ise sabır ve uzun vadeli bir vizyon istiyor. Bu arada bu tür karşılaştırmalar finansal yolculuğunuzda size yardımcı oluyorsa bize desteğinizi göstermek için bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Şimdiye kadar hep onlar dedik. Traderlar, yatırımcılar. Peki ya siz? Hadi şimdi ibreyi tamamen size çevirelim ve hangi yolun sizin kişiliğinizle, sizin hayat tarzınızla ve hedeflerinizle daha uyumlu olduğunu düşünmeye başlayalım. Şimdi kendinize bu soruları dürüstçe bir sorun. Mesela günde birkaç saatinizi ayırıp piyasaları izleyecek vaktiniz var mı gerçekten? Peki ya o yüksek stres anında soğukkanlılıkla hızlı kararlar alabilir misiniz? Kısa vadeli dalgalanmalar, potansiyel kayıplar, bunlarla aranız nasıl? Yoksa siz daha çok ben uzun vadeli düşünürüm, sabrederim diyenlerden misiniz? Günlük piyasa haberleri yerine kendi hayatınıza odaklanmak daha mı çekici geliyor? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar sizi zaten doğal olarak bir yola doğru yönlendirecektir. Bu da neyi gösteriyor? Finansal başarı sadece rakamlarla ilgili değil, aynı zamanda kendinizi ne kadar iyi tanıdığınızla da çok yakından ilgili. Ama hangi yolu seçerseniz seçin, ister trader olun, ister yatırımcı. Şu güçlü uyarıyı aklınızın bir köşesinden asla çıkarmayın. Piyasadaki en büyük risk ne yaptığınızı bilmemektir. Yani en büyük tehlike yanlış yolu seçmek değil, bir yolda ne yaptığını bilmeden körü körüne yürümektir. Eğitim ve bilinç, işte başarının anahtarı bu. Evet, bütün bu analizin sonunda benim de aklıma takılan ve size sormak istediğim soru şu. Siz kendinizi daha çok bir yolcu olarak mı görüyorsunuz yoksa bir inşaatçı olarak mı? Bu iki kimlikten hangisi zihninizde daha çok canlandı? Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.